Merhaba dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle Valorant'taki savaş biletimin durumuna bakacağım. Günlük görevleri falan da pek takip edemiyordum. Artık bunları da yavaştan yapayım diyorum. Hatta geçen gün birkaç kez Spike Rush girmiştim. Haftalık görevleri biraz ilerletmişim. Ne demiş? 15 kez kalkan satın al. Düşmanı silahıyla öldür demiş bir tane günlük görevde. Bugün oynayamayacağım maalesef. Ara ara Valorant falan giriyorum. Genellikle Spike Rush falan böyle kısa süreli atıp çıkıyorum ama öyle bir durum oluyor. Şu anki savaş biletim bu durumda. 30 gün içinde bitirmeyi hedefliyorum. Çünkü bu savaş bileti gerçekten çok güzel bir savaş bileti. Belki sonraki bundan da iyi olacak. O ayrı bir konu ama bunu kaçırmak istemiyorum. Bıçağı da bayağı güzel. Aslında ben böyle birazcık daha bu Fatih kılıcı gibi bıçaklar biliyorsunuz. Onlardan daha çok hoşlanıyorum ama bu hançer de gayet güzel. Özellikle Battle Pass'e oranla düşündüğün zaman gayet iyi. Sonrasında abi şöyle bakalım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey çıkmış. Ben Skye'ı bu arada oynamadım. Açmadım. Gece pazarı diye bir şey çıkmış. 30 gün sonra bitiyor diyor. Ben bunu bilmiyorum. Her gün değişiyor mu? Yoksa bu bir kere mesela bu LoL'de de geliyordu arada sırada. Açıyordunuz, indirim oluyordu işte. Belli bir süre içerisinde alırsan alıyorsun, almazsan gidiyordu mesela. Onun gibi bir şey mi? Onu bilmiyorum. Aristokrat Vandal 750 VP. Bilmiyorum yani buradakiler çok sevdiğiniz bir kaplama çıkarsa alınabilir. Kesinlikle alınabilir. Mesela bu gerçekten güzel Fatih Stinger ama belki bu silahı hiç oynamıyorsunuz. Belki Stinger'ı hiç oynamıyorsunuz. O yüzden tercih etmeyebilirsiniz abi. En son şeyde de ne yaptık? Conquest Blade'de de onunla da ilgili birkaç bilgi vereyim. Arkadaşlar yakın zamanda 6. sezon tanıtımı ile ilgili bir yayın yapacağız. Akşam vakti olacak yüksek ihtimal. Conquest Blade'in 6. sezonunun tanıtımı olacak. Biz de orada olacağız. İçerik üreticileri olarak. Ve yeni sezon tanıtımı olduktan sonra ise bize bir süre verilecek. Bu bir hafta mı olacak, bir saat mi olacak bilmiyorum. Test sunucusunda yeni gelecek Battle Pass'i, ünitleri, artık map geliyorsa map'i ya da map'in içinde böyle karlar yağıyor diyelim. Map'e mesela işte o kış şeyleri getirildi falan diyelim, böyle efektleri falan. Artık onları Maç içerisinde yapabiliyorsak böyle belki içerik üreticileri <laughs> vs içerik üreticileri şeklinde bir maç olabilir. Ya da normal öyle dışarıda, bilmiyorum nasıl olacak. Ben de ilk kez katılacağım. İlk bir sezon tanıtım yayınım olacağı için tam kestiremiyorum şu an nasıl olacağını. O gün gelsin, ona göre bakacağız. Bir de tanıtım İngilizce olacağı için orada haliyle ufak tefek sıkıntılarımız olacak çeviri konusunda. Artık chatte diğer bilen arkadaşlar bildiği kadar, işte biz birazcık gördüğümüz kadar öyle şey yapacağız. Yayında elimizden geldiği kadar sizlere aktaracağız. Umarım hoşunuza gider. YouTube'a da bildiğiniz gibi yayın tekrarları olur. Yayından aldığımız kesitler olur. Elimizden geldiği kadar paylaşıyoruz. Bundan sonra da şöyle ara sıra bir Valorant falan da ekleriz eskiden olduğu gibi. Zaten Conquest Blade bildiğiniz gibi düzenli gelmeye devam ediyor. Şu an biraz böyle keko gibi oturdum. Kusura bakmayın. Yeni duş aldım. Hatta şapkam da burada. Tam videoya girmeden önce taktım. Sonra düştü abi. Kafamdan düştü. Geri takmayı unuttum. Üşüyorum şu an. Öyle birazcık böyle <sighs> keko gibi oturduk bakalım. Ya genel durumlar bunlar. Valorant oynayacağız. Kısaca. Ondan sonrasında zaten yakın zamanda şey olacak. Conquest Blade'in tanıtımı olacak falan filan. Yani durumlar şu an böyle. Bu arada arkadaşlar ara sıra LoL falan da girmek istiyorum. Ama yani çok nadir böyle özlediğim karakterler falan, bildiğiniz gibi ben Malphite oynamasını çok severim. Ara sıra şöyle girip diyorum ufak tefek bir Malphite ya da böyle Urf mod falan gelir, onları falan yapabiliriz diye düşünüyorum ama o oyunlar da şimdi yüklü mü yüklü değil mi? Yani en son bir formattan sonra bayağı hiçbir şey bırakmamıştım PC'de. Bir de biliyorsunuz ben hani internet hızım düşük olduğu için işlemciden yiyerek yayın veriyorum. Yani şöyle diyeyim, OBS'in içindeki ayarlardan işlemci yükünü arttırarak yayına kalite katmaya çalışıyorum. Çünkü internet upload'ım çok düşük. Upload düşük olduğu için, işlemciye yük bindirdiğim için haliyle bilgisayarın böyle tam güzel performansta çalışması lazım. Bu da nasıl oluyor? Hemen size anlatayım. Kesinlikle SSD'yi boş tutuyorum. Sadece böyle yayında yapacağım şeyleri SSD'ye koyuyorum. Yayın dışı video çekiyorsam hard disk'te, yani HD'de duruyor. Ama Yayında yapacaksam, yayında yapacaksam ve gerçekten performans isteyen bir oyunsa SSD'ye kuruyorum. 6 ayda bir işlemcinin işte biliyorsunuz termal macununu, kasa temizliğini, formatını, vırtını, zırtını her şeyini ilgileniyorum elimden geldiği kadar ki sonuçta bu bizim hobimiz ve bayağı bir vaktimizi alıyor, vakit geçiriyoruz, keyif alıyoruz. O yüzden ekipmanlarına da haliyle bakmamız gerekiyor. Bu aralar biraz yayınlarda kamera kapalıydı. Daha rahat ettim açıkçası. Yani böyle kendi rahatlığıma göre açıp kapatıyorum. Siz de biliyorsunuz. Ama genellikle zaten açık tutmayı da sevdiğimi bilirsiniz yani. Bazı insanlar şey olarak düşünüyor böyle. Ya işte bu kamera kapatıyor. <laughs> Kesin senden yakışıklıyımdır. Korkak mevzusu var ya. O olay geldi aklıma şimdi. Egemen beni andı. Yani öyle bazen açıyoruz, bazen kapatıyoruz. Yani kameranın bir önemi yok. Bu gözlük de zaten ekran gözlüğü. Aslında numaralı değil yani gözler. Ekran gözlüğü kullanıyorum. Haliyle bilgisayarda biraz vakit geçirince ister istemez gözler bozulmasın diye ekran gözlüğü kullanmak gerekiyor. Kısaca bahsedeceğim konular bunlar. Yakında bir Valorant'ta da şöyle bir parayı basıp bir şeyler alayım. Biliyorsunuz zenginler bilir böyle şeyleri. Yayıncılar kazanıyor olayını size de söylemiş olalım. Şöyle gelen vitrine de bakmak istedim sizlerle beraber. Buradan ne alınabilir? Abi buradan hiçbir şey alınmaz ya. Şu yeni gelen sete bakacağım ya. Çöp. Bu bayağı güzel. Bu gerçekten güzel. Bu da çok güzel. Çöp. Bunu almam. Bunu belki alırım. Belki bunu da alırım. Bilmiyorum. Kaç gün süresi var bunun şimdi? 10 gün 21 saati var. Ya bir sonraki Battle Pass'te ne çıkacak hiç bilmiyorum. Şimdi Battle Pass'te biliyorsunuz kasmak da ayrı bir sıkıntı. O yüzden Battle Pass'i kasacaksanız kesinlikle alın. Kasmayacaksanız almayın tabii ki. Ben şu an mesela almadım çünkü Valorant'taki Battle Pass diğer oyunlardaki Battle Pass gibi değil. Yani bazı oyunlardaki diyeyim. Almasanız da ilerleme yapıyorsunuz. Hani Battle Pass'i aldığınız zaman daha hızlı ilerliyor ya da daha fazla puan kazanıyorsunuz diye bir şey yok. Battle Pass'i son günde alsanız, ilk günde alsanız bir şey değişmiyor Valorant'ta. Öyle güzel bir tarafı var. O yüzden ben de mesela şu an Battle Pass'i almadım. E, ama kasıyorum. İşte bitirebilirsem çok güzel olacak ve Battle Pass'i direkt alacağım zaten. Sıkıntı yok. Ama bu şeyde koleksiyonu ben çok hoş görmedim ya. Şu olay biraz değişik olmuş. Şu.
Ama tek bir parça alma hakkım olsaydı kesinlikle Vandal alırdım. Bir dakika abi. Üstündeki şey gitti. Fark ettiniz mi? Gözükmedi bak, biraz önce bug'a girdi. Heh, şimdi gözüküyor. Vandal alırdım herhalde yani benim tercihim olsaydı. Şu gece pazarı olayı da bilen varsa yoruma yazsın. 30 gün mü bunlar duruyor yoksa her gece bir tane mi açıyoruz? Nasıl oluyor? Bilen varsa yazsın. Bu arada arkadaşlar durumlar bunlar. Yayınlarımız, videolarımız hız kesmeden devam ediyor zaten. Hobi olarak elimizden geldiğince burada sizlerle vakit geçiriyoruz. Discord'a gelmeyi unutmayın efendim. Çünkü Discord'da elimizden geldiği kadar boş vakitlerde burada takılıyoruz. Bu sağdaki follow'lar da görmüşsünüzdür. Test atıyorum. Ekranda çıkmıyordu. Bir sıkıntı var. Neden böyle bilmiyorum. Onu çözmeye çalışıyorum şimdi de. Kusura bakmayın abi. Bir tane en son test atmıştım. Şimdi bir daha atacağım. Yani son birkaç yayındır takipler çıkmıyor. Bazen Streamlabs'te bug olabiliyor. O bug'ı düzeltmek istiyorum. O yüzden biraz ayarlama falan da yapıyordum. İşte boş vakitlerimizi böyle değerlendiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.